Merhaba arkadaşlar. Selin ve Derin Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Selin teyzesiyle beraber tekneye bindi. Aa, çarpmayın bana. Aa! Aa! <laughs> Korktum, korktum. Ben de Derin'le beraber tekneye bindim. Ve aa, Emin de geliyor. <laughs> Emine hücum. Emine hücum. Geliyoruz Emine. <laughs> Kız bizi devirmeyin. Hadi bekledik. Durun bir dakika, biz çevirelim. Çevir Derin. Hadi biz ayrıldık, tamam. 7 numara yoluna devam ediyor. Çarpışmayacakmışız aman ha. Elif sen de beni çek. Çektim sizi. Oo, su da bayağı yüksek. Emin. Bana bak. Bas annem, bu düğmeye bas Derin. Düğmeye bas annem. Bas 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 bas. Bas hadi, düğmeye bas. Hop. Cam gibi suda. Elif. Elif sudan geçelim mi şu sudan? Akan sudan geçelim mi? 4 numara Elif önden gidiyor ve 7 numara biz hemen arkasındayız. Emin Bey ayrı sularda. Derin Hanım. Hadi ağacın oraya gidelim. Evet. Motorumuz çalışıyor. <laughs> Hadi acıdım, çarpmayacağım. Aa, Elif suyun oraya kadar gitti. Elif yaklaşmayacakmışsın Elif. İçerisine su doldurursan batarsın. Çarpan mı sana? Emin yalnız bayağı da yüksek su. Elif su bayağı yüksek değil mi?
Hadi o zaman kırmızı balığı söyleyelim mi Derin? Kırmızı balık gölde. Aa, ağaçlara geldik geldik. Kaç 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 kaç. Ağaçlara geldik, çarpmayalım. Evet Derin. Keyifler nasıl Derin Hanım? Derin burada küçücük. Evet Derin. Bas anneciğim düğmeye, gidelim hadi. Çalıştır. Aa, bozuldu. Bozuldu arabamız. Lan, bozulmamış. Yola devam. Ha? <laughs> Bas Derin. Bas gidelim annem. Selin. Ne haber Seloş? Ağaçların altından geçin. Çarpalım mı teyzeye? Nan, kovalayalım hadi. Nan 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 nan. Devam. Sen mi basacaksın? Bas. Bas annem, düğmeye bas. Sana su alayım mı biraz? Aa, ne güzel geldiniz yanıma kadar. Oo, çok güzel poz oldu.
Hadi yürüyün. Çağırıyorlar hadi.
Hadi gidelim. Bitirdik artık. Nan, bas. Aa, ördek geçiyor. Bak Derin, bak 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 bak. Hadi ördeği kovalayalım. Ördeği kovalıyoruz arkadaşlar. Bak ördek gidiyor Derin. Ördek ördek bak bak bak. Bas annem bas. Bak ördek gidiyor bak. Bak. Bas. Bas gidiyoruz artık. Amca çağırıyor bak bizi, amca çağırıyor. Tamam bas. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ördeğimizi yakalayamadık. Neyse varış alanına gideceğiz de Derin bırakmıyor ki gidelim. Bas Derin. Bas. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Geliyoruz geliyoruz.